A vida tá demais, ai.
Gününün on iki saatini başkasını zenginleştirmek için harcıyorsun. Sonra da fakirlik benim kaderim diyorsun. Oğlum bu kader değil, salaklık. Sabah başkasının işine koş, akşama kadar başkasının hedefleri için yorul. Sonra eve gel, ha ben çok yorgunum, kendim için hiçbir şey yapamadım diye ağla. Kardeşim senin sorunun yorgunluk değil, öncelik. Patron bir mail atsın, saniyesinde cevap veriyorsun. Ama kendi geleceğin için bir adım at denince kanka yarın bakarım ya, haftaya başlarım ya, zamanı değil ya diye kaçıyorsun. Sonra da evrenden bolluk bekliyorsun. Oğlum senin evrene değil tokada ihtiyacın var. Bak net konuşalım. Eğer kendi markan, kendi işin, kendi gelirin için günde bir saat bile ayırmıyorsan fakirlik senin için kader değil, bilinçli bir seçim. Şimdi sen bu videoyu kapatıp aynı hayatına döneceksin değil mi? Ama sonra sistem böyle ya, o yüzden fakirim de diyeceksin. Oğlum sistem değil, sen böylesin. Bir şeyleri değiştirmek istiyorsan yorumlara para yaz.